Bir açılış yapalım. Belgrad'dan ikinci günden herkese merhaba.
Hadi.
Zar zor geldik şeye de bir otobüs maceramız oldu. Çalışmalardan vesaireden dolayı otobüsler farklı güzergahları kullandığı için biraz zahmetli oldu galiba, değil mi o gelişimiz?
Bir tık.
Bir tık yani öyle.
Yani çok ne bileyim, hadi misafiriz ülkede.
Aynen. <laughs> Şimdi Yugoslavya Müzesi'ne geldik ama burası neden bu kadar boş? Yani tamam bugün pazar.
Pazar sabahı.
Tamam Paskalya, hani <laughs> çeşitli etkenler var ama hani pazar günleri normalde müzeler açık olur. Yani açık olması lazım. Ama şu an kimse yok burada. Bir deneyeceğiz. Bakalım girebileceğiz mi, giremeyeceğiz mi? İnşallah şeydir, açıktır yani. Kötü haber. Kapalı. Vallahi bugün bugün şansımıza kapalı ya. Neyse nasip değilmiş. Şeyi falan Tito'nun mezarına çiçek atacaktık. Kokuya.
Atamam.
Atamadık. Şu papatyalardan koparırdık. Mezarına atardık. Neyse şimdi şeye gideceğiz. Aziz Sava açık olabilir dedi. Büyük ihtimal açık. Biraz zaten dindar bir ülke olduğu için bugün ibadet etmek falan isterler. Şimdi Aziz Sava Kilisesi'ne gideceğiz. Ortodoks Kilisesi. Orada devam ederiz. İkinci günün ikinci durağındayız. Aslında birinci durağı da çekecektik ama çekemedik. Çünkü Yugoslavya Müzesi bugün hem e, Paskalya olması sebebiyle hem de e, tatilleri, resmi tatilleri olması sebebiyle kapalıymış. E, ikinci durak birinci durak olmuş oldu yani. Neredeyiz? Aziz Sava Katedrali'ndeyiz. Burası Sırp Ortodoks Katedrali. E, Aziz Sava da e, Sırp Ortodoks'un önderlerinden. E, bin sekiz yüz doksan üç yılında yapımına başlanmış. Fakat dış mimarisi iki bin dört yılında tamamlanabilmiş bu katedral. Birazcık La Sagrada Familia'yı da e, andırıyor e, bu konuda. Onun da hala devam ediyor şey inşaatı. Ama bu iki bin dört yılında tamamlanmış. Kubbe yüksekliği yüz otuz dört metre. Gerçekten çok yüksek. Ee, Balkanların en yüksek Ortodoks katedrali, dünyanın da en büyüklerinden. Üzerindeki altın haç da tam on iki metre yüksekliğinde. İçerideki mozaikler vesaireler, şimdi birazdan gireceğiz. Gerçekten çok etkileyici. Birlikte Aziz Sava Katedrali'ni daha detaylı inceleyelim hadi. Evet, şimdi Lovak Restoran diye bir mekana geldik. Ee, buranın geyik etleri meşhurmuş. Şimdi menüden bakıyor, Ogu'ya da bakıyor. Girmeden bir baktık aslında birkaç şeyine, ee, yemeğine. Mesela bir tanesi neydi Ogu'ya?
Hı?
Bir geyik etli bir tane file vardı bir tane.
İlk sayfa.
İlk sayfa mı?
Kestane püreli dana fileto şey geyik
Ha, şu. Deer flat with chestnut. Aynen. Kestane püreli geyik filet yiyeceğiz. Bir de yanına şey alacağız. Ee, cevapi alacağız. Cevapi de buranın köftesi. Daha geleneksel yapan yerler de var ama burada da bir denemek istedik karşılaştırmak için. Bakalım nasıl bir şeyler gelecek bize. Biz siparişleri verelim.
That is for the steak.
Thank you so much.
Yes, please.
Evet. Şu arkadaş neydi? Deer, Deer Flat Chestnut Pure müydü? Neydi?
Chestnut püre.
Geyik etimiz bu. Cevapimiz de şu.
Cevabı de bu. Soğan, kaymak, köfte. Bir adet de
Evet. Az önce onu konuşuyorduk. Kaymaklı nasıl olacak yani? İlk defa deneyeceğiz kaymakla köfteyi yemeyi. Bakalım. Deneyimleyelim. Oge bir tat bakayım ya.
hemen tadıyorum. Şimdi önce küçük bir parça aldım. Kaymaktan da sürdürüyorum. Biraz alayım.
Tamam. Aynen, sadece köfteyle mi?
Şimdi
Şey, kaymakla bir dene bakalım.
soğan, kaymak da alacağım.
Soğan da mı alacaksın? Dene bakalım. Nasıl?
Güzel oluyor mu? <laughs>
Güzel oluyor diyor.
Oğlum biz bunu niye denememişiz?
<laughs> Harbi mi?
Kaymak bize de var. Köfte bize zaten var. Sen de geyik yani. Bunu mu dene bakalım.
Yok, ben bunu merak ettim.
Bak koy biraz kaymak. Heh. Soğan belki sen sevmiyorsun.
Yok, ben soğan çok sevmiyorum. Güzel.
Ben sevdim. Güzel.
Kötü değil yani, güzel. Geyik de deneyelim.
Dene bakalım.
Püreyle mi deneyelim?
Püreli tabii. Şimdi püreli sunuyorlar.
Değişik ya.
Nasıl? Yağlı değil galiba.
Yumuşak. Bu arada sert değil. Yağlı değil.
Geyik eti çünkü çiftlikli
Ama böyle farklı bir aroması var. Yani anlam veremedim. Sen de bir dene. Yani böyle garip. Kötü değil.
Ne aldım?
Al bakayım püreyle beraber.
Biraz fazla aldım.
Al. Böyle bir baharat mı? Yani bir şey, bir tat veriyor. Anlamadım. Ya da geyik etinin kendi tadı.
Ne biliyor musun?
Ne?
Geyik etinin tadı olabilir. Ama sanki böyle yani böbrekle beraber eti de kavurursun da böbreğin yanında kalmış et bö- böbreğin tadını almış olur ya. Bilmiyorum.
Bence biz hiç bilmediğimiz için bir şeye benzetmeye çalışıyoruz şu anda.
Ya benzetme, ben şu an ona benzettim yani. Direkt ben kavurmada böyle böbreğin yanındaki eti alırken sanki böbrek de yemişim gibi hissediyorum şu an.
Ama şey, bence tamamen geyik etinin, geyiğin aroması bu.
Olabilir.
Yani bu arada geyiğin yediği e, ottur vesairedir. Yem, o da önemli.
Tabii. Ama güzel, ben sevdim.
Ama ilginç, güzel. Yani kötü değil bence.
Kestane püresi de bu arada çok güzel. Sevdim.
Değil mi? Kestane püresi de çok güzel bu arada. O zaman bize afiyet olsun. Ogia'ya da <laughs> afiyet olsun. Sırp birasını götürdü Ogia.
Ama
<laughs> Devam ediyoruz. Şimdi tatlı olarak da baklava söyledik. Buranın baklavası gelecek. Nasıl bir şey bekliyorsun Ogia?
çikolatalı pasta.
<laughs> Bakalım, deneyeceğiz yani, karşılaştıracağız biraz bizim şeyi de. Geldi. Thank you very much. Sorry. Can we take one more service? Ogia.
<laughs> Biraz büyük bir biraz büyük bir bak.
Ha? Abi adamlar baklavayı farklı yorumlamışlar tabii. Değişik bir olayı var şu anda bunun.
Kabuğuna vursana mı?
Ha?
Bıçakla şöyle çıtır çıtır. Yumuşak.
Yumuşak. Şey değil.
Çıtır değil.
Çıtır değil. Biraz şey bir... Thank you.
Thank you. Yes, please.
Oldukça yumuşak bir şeyi var böyle. Hissi var baklavanın. Ya kendilerine göre yorumlamışlar tabii. Hani bilmiyorum ama dene bakalım Ogia. İlk sen bir dene. Merak ettim. Cevizli. Nasıl?
Soğuk baklavaya benziyor.
Soğuk baklavaya.
Hı hı.
Şerbetli ama değil mi?
Şerbetli ama aynı sütlü değil. Ama çok yumuşak. Yani hiç çıtır bir tarafı yok.
Şimdi içinde onun ceviz var.
Evet.
Bak şey var. Kuru üzüm falan mı koymuşlar, gördün mü?
Evet.
Kuru üzüm falan da var tabii ki. Bakalım.
Farklı bir yorum.
Bence şekerli.
Şekerli. Ama bence üzümden de şek-, bir ekstra bir şeker geliyor.
Üzümün de olabilir. Ama şekeri de fazla. Yani şerbette bayağı şeker kullanmışlar.
Şu an için.
Beğenmedim mi?
Yani çok bana hitap etmedi. Ama yiyeceğiz tabii.
Ya fena değil.
Ha.
Yani baklava olarak düşünmemek lazım. Bunlar kendilerine göre yorumlamışlar. Kendilerine göre yorumlamışlar ama baklava olarak değil de böyle bir tatlı olarak şey yapmak lazım. Yorumlamak lazım. Ama fena değil. Güzel. Evet, yemeğimizi yedik. İyi yedik.
Gayet güzel. Ben pişman olmadım.
Güzel yedik. Yani aşağı yukarı bence bir kiloya yakın bir şey yedik herhalde. O dört yüz elli gram da.
Tabii dört yüz elli, seninki dört yüz elli cevapi. E, geri kalanlar da hani yarım kilo protein almışızdır.
Tabii. Güzel yedik. Mek- mekanı yorumlayalım Ogu'ya.
Mekan güzeldi. Yani
on üzerinden kaç verirsin?
ben buraya on üzerinden sekiz veririm.
on üzerinden sekiz. İddialı.
Ki beni bilenler, bana bu tür soruları soranlar genellikle beş veya altı verdiğimi bilirler.
<laughs>
Ama bence sekiz, sekizi gayet hak ediyor.
Bu arada ben, ben de hemfikirim. Ben de on üzerinden sekiz veririm buraya. Şey güzeldi bence. Hani lokal bir restoran. Ee, içeride hiç hani turist yoktu. Tu- turist yoktu. Tamamen Sırplar, yerlilerin tercih ettiği bir mekan.
Asıl böyle yerleri bulmak önemli.
Evet, yani Lovak restoranı tavsiye ederiz. Hani Belgrad'a gelmek isteyen, gelme ziyaretinde bulunmak isteyenler, plan yapanlar Lovak restoranı mutlaka ziyaret edin.
Evet.
Geyik eti yiyin. O da bir değişik bir te- şeydi, tecrübeydi.
Değişik güzel.
Kötü değil bu arada. Hani değişik derken negatif anlamda söylemiyoruz. Yedik zaten, bitirdik hepsini. <laughs> Ee, şeyle, o kestane püresiyle çok ayrı bir hava katmış.
Evet.
Yakışmış yani ikisi birbirine.
Evet, güzel.
Bir de cevapi de güzeldi.
Cevapi zaten.
Bir de bunlar genel olarak tuzlu yiyorlar. Yani tuz var ama ete de tuz gidiyor.
Evet. Gidiyor.
Yakışıyor zaten. O yüzden çok şey değil yani.
Yani absürt, e, hani çok böyle çok tuzlu olmuş diyeceğiniz bir tuz değil.
Tuz rahatsız etmiyor.
Tuzun oranı iyi ayarlıyor.
Evet, ayarlı, güzel. Mekan güzeldi yani. Tavsiye ederiz.
Güzel, sakin. Hem kafa dinlemek bir yandan da yemek yemek. Güzel.
Sakin, aynen öyle.
Yani yemek yerken eğleneceğiniz bir yer. Evet.
Kesinlikle. Zaten bugün incin top oynuyor sokaklarda yani. Bomboş. O da güzel. Bak, bu da bir avantaj. <laughs> Bu arada Bursa bugün şampiyonluk maçına çıkıyor. Yani şampiyonluk maçı derken şampiyon olup da kupayı kaldıracak.
Kupayı kaldıracak. En son iki bir galiba.
Maç şu saatlerde oynanıyor ya da şu an oynanıyor maç.
Şu an iki bir Bursa yeniyor.
iki bir Bursa yeniyor mu?
Hı hı.
iki bir yeniyor Bursa. Belgrad'da da şampiyon Bursa diyoruz değil mi Ogu'ya?
Evet.
Devam ediyoruz diyelim.
Şu anda Knez Mihailova Caddesi'ndeyiz. Burası Belgrad'ın en meşhur caddesi. Alışveriş merkezleri. Daha çok böyle ama A V M tarzı değil de böyle eski tacir dediğimiz dükkanlar tarzında. Ortada kafeler, restoranlar var. Güzel yani, şey değil, fena değil. Oldukça hareketli tabii yani. Bu sokak sanatçıları falan var. Biraz caddeyi gösterelim. Kapanışta yine gün batımında karşı şöyle bir göstereyim size. Günü burada bitiriyoruz, kapatıyoruz. Yarın Yarın Novi Sad'a gideceğiz.
Novi Sad'dayız.
Novi Sad'ın şöyle bir olayı varmış. Neyse onu yarın anlatırız.
O kadar da bilmeyi verin.
Uzun uzun aynen. <laughs> O kadar da doğru dedin. Doğru dedin. O zaman burada bitiriyoruz Ogu'ya.
Evet.
Bu partı da burada kapatalım.
Günlük veda edelim.
Bugünlük veda edelim size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.